Bir tarafta temiz enerji devrimi gibi inanılmaz bir vaat. Diğer taraftaysa bildiğimiz fizik kanunları ve oldukça acımasız ekonomik gerçekler. İşte bu ikisinin tam ortasında kalan küçük modüler reaktörler, yani kısaca SMR'lar var. Gelin bu çelişkilerle dolu dünyaya birlikte dalalım. Gerçekten de nükleer enerjinin geleceği bu kadar küçük olabilir mi? Yani düşünsenize, biz devasa nükleer santrallere alışkınız, değil mi? Peki neden şimdi enerji devleri sanki fabrikadan çıkan bir araba gibi üretilen bu minyatür reaktörlere inanılmaz paralar yatırıyor? İşte bu bölümde tam da bunu anlamaya çalışacağız. Peki, her şey nasıl başladı? Bu büyük fikir, bu nükleer devrim vaadi neydi? Yani SMR'lar ortaya çıktığında nükleer enerjinin hangi büyük, o kronikleşmiş sorunlarına çare olmayı hedefliyorlardı? Gelin en başından alalım. Aslında konseptin temeli bu. Bakın, burada iki tane sihirli kelime var. Fabrikada üretilmesi ve sahaya gönderilmesi. Yani olay şu: yıllarca süren devasa bir şantiye kurmak yerine nükleer santrali adeta bir araba gibi seri üretim bandından çıkan bir ürüne dönüştürme fikri. Gerçekten devrimci bir fikir, değil mi? Bildiğiniz gibi geleneksel nükleer santrallerin iki büyük baş belası var: bitmek bilmeyen inşaat süreleri ve sürekli patlayan maliyetler. Tam bir kabus yani. İşte SMR'lar tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, o devasa, öngörülemeyen inşaatları unutun. Size fabrikadan çıkan, standart, öngörülebilir bir çözüm sunuyoruz. Kulağa harika geliyor. Peki bu SMR'lar nerede kullanılacak? İşte burası işin en heyecan verici kısımlarından biri. Düşünün. Devasa çelik fabrikaları, kimya tesisleri ve tabii ki günümüzün enerji canavarı olan yapay zeka veri merkezleri. Bu tesislerin inanılmaz bir enerjiye ihtiyacı var. İşte SMR'lar tam da bu noktalara özel, adeta butik bir enerji çözümü sunuyor. Hatta o kadar ki bu reaktörleri ulusal şebekeye bağlamanıza bile gerek kalmayabilir. Kendi enerjisini kendi üreten dev bir fabrika hayal edin. Tamam, buraya kadar her şey harika. Teori mükemmel ama işte tam bu noktada bir gerçeklik kontrolü yapmamız gerekiyor. Bu kadar parlak bir fikir neden bir türlü gerçeğe dönüşemiyor? Vaatler acımasız fizik yasalarıyla karşılaşınca ne oluyor? Gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. Mantıken şöyle düşünüyorsunuzdur. Bir tane dev reaktör yapacağıma 10 tane küçük reaktör yaparım. Ne fark eder ki? Hatta daha iyi, değil mi? İşte bu soru SMR rüyanın o sert fizik ve mühendislik duvarına nasıl tosladığını anlamamız için kilit nokta. Neden bu basit matematik pratikte işlemiyor?
Bakın, bu pizza benzetmesi durumu o kadar güzel özetliyor ki, ister bir dev pizza söyleyin, ister 10 tane minik pizza. Toplamda alacağınız pizza miktarı aynı olabilir. Ama o 10 tane minik pizzayı koymak için gereken kutu sayısı, yani karton miktarı, o tek büyük kutudan çok daha fazla, değil mi? İşte reaktörlerde de durum tam olarak bu. Daha küçük reaktörler, ürettikleri güce kıyasla çok daha fazla koruma, zırhlama yani kutu malzemesi gerektiriyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Evet, bu ekstra malzeme maliyetleri roket gibi fırlatıyor. Ve bir sorun daha var. Bu seferki doğrudan fizikle ilgili. Bir şeyi küçülttüğünüzde hacmine oranla yüzey alanı artar. İşte reaktör çekirdeğini küçülttüğünüzde de olan tam olarak bu. O zincirleme reaksiyonu devam ettiren o küçük nötronlar kaçacak daha fazla yüzey buluyor ve pıtır pıtır dışarı kaçıyorlar. Bu kaçışı engellemek için ne yapmanız lazım? İşte o zaman da yakıtla oynamanız gerekiyor. Bakın, bu tam bir zincirleme reaksiyon. Adım adım gidelim. 1. Çekirdeği küçülttünüz, daha fazla nötron kaçmaya başladı. 2. Bu kaçan nötronları telafi etmek ve reaksiyonu canlı tutmak için yakıtı daha fazla zenginleştirmeniz, yani daha güçlü hale getirmeniz gerekti. 3. Bu daha zenginleştirilmiş yakıtın üretimi çok daha zor, çok daha masraflı. Yani ne oldu? Fiziksel bir zorunluluk dönüp dolaşıp yine maliyetleri vurdu. Peki bu anlattıklarımız sadece teori mi? Maalesef hayır. Bakın şu zaman çizelgesine. Bu acı gerçeklerin bir özeti. Büyük umutlarla yola çıkan projeler. Empower, sonra sektörün devi NuScale. Hepsi aynı sonla karşılaşıyor. Maliyetler kontrolden çıkıyor ve proje iptal ediliyor. Birbirini tekrar eden hüzünlü bir hikaye gibi. Mesela o az önce bahsettiğimiz NuScale projesi iptal edilmeden önce bir maliyet tahmini yapmıştı. Demişlerdi ki megawatt saat başına 89 dolara elektrik üreteceğiz. Şimdi ilk duyduğunuzda fena değil, rekabetçi sayılır diyebilirsiniz. Ama bu rakamın içinde küçük bir sır saklı. İşte o sır burada. O gördüğünüz 89 doların tam 30 doları aslında devlet desteği, yani sübvansiyon. Şimdi o devlet desteğini bir kenara koyun, gerçek maliyet birden fırlıyor. Ve o zaman SMR'lar mesela doğalgaz gibi diğer kaynaklarla rekabet etme şansını tamamen kaybediyor. İşte işin püf noktası bu. Şimdi bütün bu anlattıklarımdan sonra, yani teknik sorunlar, patlayan maliyetler, iptal edilen projeler, tamam SMR hikayesi burada bitmiştir herhalde diye düşünüyorsunuz, değil mi? İşte işin en tuhaf, en akıl almaz kısmı da burada başlıyor. Çünkü hikaye bitmiyor, tam tersine sanki yeni başlıyor. Evet, anlattığımız bütün o başarısızlıklar, o ekonomik gerçekler sanki hiç yaşanmamış gibi, sanki kimsenin umrunda değilmiş gibi. Çünkü tüm bu olumsuzluklara rağmen SMR'lere yönelik politik destek ve ilgi, inanın hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Yani bakın, Avrupa Birliği'nin kendine ait bir SMR stratejisi var. Fransa diyor ki 2050'ye kadar 30 tane yapacağız. Finlandiya başkentini beslemek için yer bakıyor. İngiltere, İsveç, Amerika hepsi yarışın içinde.
Bütün o iptal edilen projelere rağmen dünyanın dört bir yanındaki hükümetler bu hala kanıtlanmamış teknolojiye adeta para yağdırıyor. İnanılmaz değil mi? 98. Bakın, bu rakam Nükleer Enerji Ajansı'ndan. Şu anda dünya genelinde planlama veya geliştirme aşamasında olan SMR projesi sayısı. 98. Tüm o başarısızlıklara rağmen bu rakam gerçekten de akıl almaz. Peki kim bu işin arkasındaki itici güç? Sadece politikacılar mı? Hayır. Gördüğünüz gibi bu tam bir koalisyon. Enerji şirketleri var, ulusal laboratuvarlar, yani devletin bilim kurumları var ve tabii ki sanayinin kendisi var. Yani hem kamu hem de özel sektör el ele vermiş durumda. Peki, o zaman tekrar soralım. Neler oluyor burada? Bir yanda başarısızlıklar, diğer yanda durdurulamayan bir coşku. Bu kadar sorunlu bir teknolojiye bu kadar büyük bir ilgi neden? Bu bir abartı mı? Yoksa bizim göremediğimiz bir umut mu var? Bu işe inananların temel tezi şu, sakin olun diyorlar, bunlar sadece ilk prototiplerin sorunları. Yani her yeni teknolojide yaşanan sancılı başlangıç süreci. Onlara göre biz bu reaktörlerden yeterince üretmeye başladığımızda, üretim hattını optimize ettiğimizde maliyetler düşecek, tıpkı yıllar önce güneş panellerinin ya da elektrikli arabaların başına geldiği gibi. Ölçek ekonomisi dedikleri şey.
İşte bu noktada karar vermemiz gerekiyor. Bu yaşananlar, fiziksel gerçekleri ve ekonomik verileri görmezden gelen biraz akıl dışı bir umut mu? Yoksa dünya liderleri bizim henüz tam olarak göremediğimiz, geleceğe giden bir patikayı mı görüyorlar?
Şunu söyleyebiliriz, SMR'lar henüz şebekeye pek bir elektrik vermiyor olabilir ama kesinlikle gözle görülür, ölçülebilir bir politik coşku ve enerji üretiyorlar. Hikayenin bugünkü özeti aslında tam da bu paradoks.
Ve sonunda yine aynı soruya geliyoruz. Tüm bu hikaye büyük bir politik abartıdan mı ibaret? Yoksa tüm bu zorluklarına rağmen üzerinde uğraşmaya, çözmeye değer, geleceğin enerji denklemini değiştirebilecek bir anahtar mı var elimizde? Bu hikayenin sonunu zaman yazacak ama şimdilik bu sorunun cevabını düşünmeyi size bırakıyoruz.